David Benioff ile Weiss tarafından çıkarılan fantastik televizyon dizisi Game of Thrones hayranlarını heyecanlandıran bir haber geldi. House of the Dragon'ın oyuncu seçmelerine başlandığı bildirildi. Game of Thrones hayranlarını heyecanlandıran House of the Dragon için Home Box Office yetkilileri yaptıkları açıklamada dizi için oyuncu seçmeye başladıklarını duyurdu. House of the Dragon yani Türkçe adıyla Ejderha Evi üç yüz yıl önce Game of Thrones efsanesini anlatacak. Dizi ekibi ve yapımcılar tarihi açıkladı. Projenin iki bin yirmi iki yılında seyirciyle buluşması bekleniyor.